Gençler hepinize selamlar. Başarı sıramdan ne kadar aşağı ve ne kadar yukarıya bölümleri yazayım, nasıl bir aralık belirleyeyim sorusunun cevabını arıyor olabilirsiniz. Biz de onu cevaplamış olalım. Şimdi örneğin elinizde on bin başarı sıralaması olsun ve tıp fakültesi yazacaksanız eğer, evet altı binlerden beş altı binlerden alıp on bin işte on altı on yedi bine kadar inip bir aralık tutabilirsiniz. Yani bölümlerinizden yüzde otuz, başarı sıranızdan yüzde otuz kırk yukarı, yüzde otuz kırk aşağısını yazın gibi klişe şeyler söylenir bu dönemde. Bu biraz daha kontenjan artışına bağlı olarak değişimler gösteren tıp fakültesi gibi bölümler için geçerlidir. Ancak yazılım ve bilgisayar mühendisliği gibi yukarı yönlü hareket eden bir bölüm içinse biraz daha aşağıyı puanınızdan, başarı sıranızdan daha aşağıda yerleri çok yazmanız. O, örneğin onda yüzde otuzda kırka kadar değil de bilgisayar yazılım mühendisliği yazıyorsanız yüzde elliye, altmışa, yetmişe kadar inmeniz daha sağlam olur. Üst tarafı biraz daha az tutabilirsiniz. Çünkü yukarı yönlü hareket ediyor. İnşaat mühendisliğinde ise tam tersi, örneğin inşaat, mimarlık gibi biraz daha inşaat sektörüne bağlı meslekler daha az talep görmeye başladı son yıllarda. Onlarda ise başarı sıranızdan yüksek yerleri daha çok koymanız, aşağıdaki yerleri biraz daha yüzde otuz, yüzde kırkta klişe oranda tutmanız daha iyi olabilir. Ya hukuk fakültesi için burada hukuk fakültesinde biraz daha matematiğin yapılma oranlarına bağlı olarak değişkenlikler gösterebiliyor. Biraz sayısalcıların o puan başarı sırası içinde ne kadar varlar, ne kadar yoklar. Bu biraz etkili olabiliyor. Özellikle hukuk fakültesinin başarı sıralarına baktığınızda yıllara göre çok ciddi oynamalar gösteriyor. Onun için de hukuk fakültesi yazacak arkadaşların oranları bir yıl bambaşkayken bir yıl bambaşka olabilir. Onu biraz daha o yılın e, sorularının yapılma oranları ve puanları hesapla, hesaplanmış adaylara, T M C adaylara vesaire göre bakarak ona karar vermek daha iyi olur. Yani klişe olarak yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde elli gibi başarı sıranızdan aşağıya yukarıya kadar aralığı tutabilirsiniz. Ama e, onun dışında ise bir bölümün yıllara göre oynamaları, talep görme durumları, açılan kontenjanları ne? Bunlara bakıp ona göre ayarlamak daha sağlıklı olacaktır. Görüşmek üzere.